Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizce neden böyle giyindik ve evimiz neden böyle? Sizce? Çünkü Cadılar Bayramı, biraz geç kalmış olabiliriz. Yani tam zamanında yetiştik de bence. Birazcık geç kaldık. Bir şey olmaz. Ama hepimizin böyle giyinme sebebi işte Cadılar Bayramı. Bugün şeker toplamaya çıkacağız. Ve işte nelerle karşılaşacağız bilmiyoruz. İlk önce ben hemen size bir evimi göstereyim ve kendi kıyafetimi göstereyim. Ben cadı oldum gördüğünüz gibi. Ondan sonra Felix ise ninja oldu. Merhaba. İşte böyle güzel bence. Ondan sonra kızımız Sweet ise aşçı oldu biraz, böyle kanlı aşçı falan. Adını unuttum aşçının, şu an söyleyemeyeceğim. Fotoğrafını bulursam şuraya falan koyarım. Merhaba. Neyse. Biz şu an şeker toplamaya hazırlanalım ama ilk önce kısa bir ev turu yapalım. Gördüğünüz gibi evimizi çok süsleyemedik. Neden? Çünkü video atmam lazımdı ve Toca Boca Cadılar Bayramı'na çok şey getirmemişti. Ben buna çok üzüldüm. Ben böyle bir sürü şey getir falan sanmıştım ama hiçbir şey gelmedi. O yüzden biraz üzgünüm. İşte kısacası evim böyle oldu. Şimdi şeker toplamaya çıkalım. Dur bir şunu indireyim. Hadi şeker toplamaya çıkalım. Benim kankam. Arkadaşım. <clears throat> Neyse biz şeker toplamaya devam edelim. Merhaba. Şeker mi şaka mı? Şeker. Tamam. Kızım, ay, oğlum ne yapıyorsun? Cadılar Bayramı kutluyorlar anne. Cadılar Bayramı. Ben katen izin vermiyorum Cadılar Bayramı'na. Çocuklar gelişimi için Cadılar Bayramı korkunç yani. Cadılar Bayramı'nı kim kutlar? Hem o Hristiyanların işi, tamam mı? Zaten burası yurt dışı sayılır. Yani yurt dışındayız. Türklere falan gidiyoruz ancak.
Ben Müslümanım. Yani kutlamıyorum Cadılar Bayramı. Çocuğuma da izin vermem. Tamam, siz bilirsiniz.